Logo muhasebe nokta com tarafından hazırlanan bu eğitim videosunda Logo Start üç programında firma kredi kartı iade fişi nasıl oluşturulur? Bugün bununla ilgili bir eğitim düzenleyeceğiz. Cari hesap modülü altında cari hesap fişlerine giriş yapıyorum. Burada daha önce oluşturmuş olduğumuz iki nolu firma kredi kartı fişinin iadesini gerçekleştireceğiz. Alt kısımda firma kredi kartı iade fişini seçiyorum ve sağ tık yapıp ekle diyorum. Cari hesap bilgilerine giriş yapıp firmamızı seçiyorum. Burada bankadan da ilgili bankayı seçiyorum. Buradan da kredi kartı hesabını seçiyorum. Burada tutar girişi yapıyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra açıklama kısmına gelip sıfır sıfır iki nolu firma kredi kartı fişine istinaden düzenlenmiştir diye not düşüyorum. Burada alan yetmedi. Alt kısma geçip devam edebilirim. Evet, notumu da girişini sağladım bu ekrana ve kaydet diyorum. Firma kredi kartı iade fişini oluşturmuş olduk. Logo Start üç programında firma kredi kartı iade fişi bu şekilde oluşturulur. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.